Bir diğer ayıp da kusur da insan bulunduğu meclisten dolayı, bu özellikle sohbet meclisleri, hatme meclisleri, bu meclisten dolayı kendi nefsinden dolayı hayırlar umması. Yani buraya bereket geliyor kendi nefsinden bilmesi. Buraya rahmet yağıyor kendi nefsinden bilmesi. Birçok insan Allah korusun bu da bir tehlikedir. Öyle demişler büyüklerimiz, bir insan kendisini bir mecliste kim kendisi en aşağı, en mütevazi, en kötü bilirse en çok rahmet onun üzerine yağar. En çok o rahmetten o kişi istifade eder. Ama bir insan kendisini iyi görürse bir mecliste, o zaman Allah korusun o adam hiçbir şey istifade etmez. Demek sohbet eden olsun, hatme yaptıran olsun, kim olursa olsun demek kendisini o meclistekilerin en aşağısı, en şey bilmeli. Selef-i salihinden birisine sormuşlar, yanındakileri nasıl buldun diye. Yanındaki arkadaşları nasıl buldun diye. Diyor ki ben olmasaydım Allah Celle Celle hepsini affedecekti diyor. Yani o kadar kendisini demek ne yapıyor? Kötülüyor. Şah Nakşibend de bizim tarikatın kurucusu. O diyor ki alem buğday ben saman diyor. Alem yakşi ben yaman diyor. Yani herkesi iyi ben kötüyüm diyor. Herkesi iyi biliyor, kendisini kötü biliyor. Demek bu da meclisteki sohbet meclislerinde, hatmelerde, dergahlarda insan kendisini bu şekilde bilmeli.